Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Tavuk göğüslü bezelye yemeğimi paylaşacağım sizlerle. Malzemelerim bir bir buçuk kilo kadar bezelye, yüz gram kadar tavuk göğüs, bir adet kuru soğan, bir adet havuç, bir adet patates, dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı, tuz, pul biber, kekik, karabiber, bir çay kaşığı da biber salçası arkadaşlar. Mevsiminde koyduğum bezelyeden yapacağım bezelye yemeğimi. Mevsiminde şoklayarak koyuyorum. Zamanı değilken gayet güzel ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Öncelikle küp küp doğranmış tavuk göğüslerini tenceremin içerisine alarak kapağını kapatarak suyunu salmasını bekliyorum. Daha sonra açarak karıştırıyorum arkadaşlar. Tekrardan kapağını kapatıyorum. İyice suyunu salması için. Daha sonra pişen tavuk göğüslerinin üzerine dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Baharatlarımı sırasıyla ekliyorum. Kekik mutlaka ekleyin arkadaşlar. Tavuğun o kötü kokusunu alıyor çünkü. Karabiberimi ilave ediyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Pul biber ekliyorum. Bir çay kaşığı biber salçamı da ilave ediyorum arkadaşlar. Kavurmaya devam ediyorum. Daha sonra bir adet kuru soğanımı ekleyerek kavuruyorum arkadaşlar. Pembeleşene kadar soğanlarım güzelce kavuruyorum. Kavrulan soğanlarımın üzerine bezelyemi ilave ediyorum. Benim çocuklarım patatesi her yemekte sevdiği için bezelyeye mutlaka patates ekliyorum. Bir adet küp küp doğranmış patatesi bezelyenin üzerine, daha sonra yine küp küp doğranmış havuçları ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Üzerine kaynar su ilave ediyorum arkadaşlar. Bu arada bir adet de domates ekledim. Kaynayan bezelyemizi arada karıştırarak bakıyorum pişmiş mi diye arkadaşlar. Benim çocuklarım bezelyeyi çok seviyor. Bizim evde sıklıkla tüketiliyor bezelye. O yüzden buzluğa koyuyorum.
Özleşen bezelyemiz yemeğe hazır arkadaşlar. Servise hazır. İnşallah sizler de denersiniz arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.